Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cemaş Döküm Sanayi'nin temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak arkadaşlar, yaklaşık olarak üç Aralık iki bin yirmiden beri fiyatların düştüğünü görebiliyoruz. Buraya arkadaşlar yakın zamanın tepe seviyesi olarak belirleyebiliriz. Çünkü öncesinde göreceğimiz üzere daha yüksek tepeler oluşturmuş. Yaklaşık olarak arkadaşlar şu seviyelere bakacak olursak dört buçuk seviyelerine kadar fiyatının çıktığını görebiliyoruz. O yüzden yakın zamanda arkadaşlar, yani yaklaşık olarak iki üç senedeki en yüksek tepe olarak bu tepeyi söyleyebiliriz. Zaten fiyatlarımızın düştüğünü söylemiştik. Şu kısımda bir düşen trend çizdim arkadaşlar. Hatta bu düşen trendi şöyle de çizebiliriz. Yine bunu da burada göstermiş olayım. Evet, göründüğü gibi arkadaşlar böyle de bir trend oluşumu aslında söyleyebiliriz. Şurada birazcık dışarı çıkma olmuş fakat uzun vadeli bakacak olursak arkadaşlar yaklaşık şu tarihlerden itibaren, yani şu alttaki çizgiden itibaren yükseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki dediğimiz gibi aslında şu anda düşüş trendinde zaten elli periyotluk hareketli ortalama olan mavi çizginin iki yüz periyotluk hareketli ortalama olan turuncu çizgiyi aşağı yönlü kesmesiyle beraber düşüşe başlayabileceği sinyalini bizlere vermiş. Zaten hemen hemen o tarihlerden itibaren arkadaşlar düşüş meydana gelmiş. Biraz yükselmeler olsa da hala düşüşte olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda fiyatların da iki yüz periyotluk hareketli ortalamanın altına düşmesiyle beraber, yani turuncu çizginin altına düşmesiyle düşüş sinyali verilmiş arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olalım. Hatta dört saatlik grafikte bakalım herhangi bir değişim söz konusu mu diye bakacak olursak arkadaşlar bu kısımda hareketli ortalamaların hemen hemen aslında yavaş yavaş birleştiğini, hatta mavi çizgiyi biraz da üstte görüyoruz. Fakat tabii ki henüz bir kırılımın meydana geldiğini göremiyoruz. Yine fiyat hareketlerine bakacak olursak fiyat hareketleri de henüz tam olarak söylemek gerekirse iki yüz periyotluk hareketli ortalamanın üstüne çıktığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Şimdi tekrardan günlük grafiğimizi alalım. Günlük periyot aralıklarımızda incelemelerimizi yapalım. Açık olan indikatörümüz olan Aroon indikatörümüzden incelemelere başlayacağız. Aroon yaklaşık olarak yirmi bir Haziran civarlarında bir kırılım meydana getirerek düşüşe devam edebileceği sinyalini bizlere veriyor. Aroon da arkadaşlar turuncu çizginin mavi çizgiyi yukarı yönlü kesmesiyle alım sinyali ya da yükseliş sinyali olarak algılıyorduk. Fakat şu anda buradaki yorumumuz düşüşe devam edeceğidir. Aroon'u kapattıktan sonra sıradaki indikatörümüz olan D M I indikatörümüze bakacağız. D M I indikatörü de yine Aroon'a benzer bir şekilde Aroon'dan dört beş gün önce bir kırılım meydana getirerek bu da düşüş sinyalini bizlere veriyor. Şu kısımda arkadaşlar bakacak olursak mavi çizginin turuncu çizgiyi aşağı yönlü kestiğini görüyoruz. Yani buradaki yorumumuzda mavi çizginin turuncu çizgiyi aşağı yönlü kesmesiyle fiyatların düşebileceği yorumudur.
Aynı şekilde mavi çizgi eğer turuncu çizgi yukarı yönlü keserse arkadaşlar şurada gördüğümüz gibi fiyatların yükselebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi bu indikatörümüzü de kapatıyoruz ve sıradaki indikatörümüz olan Fisher dönüşüm indikatörümüze bakıyoruz. Fisher'da göründüğü üzere yine on on bir Haziran civarlarında bir kırılım meydana getirerek aslında bizlere düşüş sinyalini veriyor. Şurada yine yukarı yönlü kırılım meydana geliyor arkadaşlar. Fakat bu kısa vadeli bir kırılım. Fiyat hareketleri için yükseliş olarak konuşmuyorum arkadaşlar. Fisher'ın Fisher indikatörünün kırılımı olarak konuşacak olursak bu kısımda kısa vadeli olarak biraz yükselmiş ve tekrardan aşağı yönlü kırılmış. Buradaki yorumlarımızda arkadaşlar sıfırdan ne kadar aşağıda ya da ne kadar yukarıda kırılırsa o zaman daha net alım satım pozisyonu olarak belirleyebiliriz. Burada da arkadaşlar yukarı yönlü güzel kırılımlar, yani şöyle arkadaşlar bir, birkaç günlük kırılımlarla beraber alım sinyali olarak yorumlayabiliriz. Fisher'ı da kapattıktan sonra sıradaki indikatörümüz olan R S I indikatörümüze bakacağız. Ortadaki kalın çizgi elli değeridir arkadaşlar. R S I elli değeridir. Göründüğü üzere yaklaşık olarak on dört Haziran civarlarında R S I elli değeri aşağı yönlü kırılarak düşüş sinyali aslında verilmiş. Yani düşüşe devam edebileceği sinyali verilmiş. Buradan sonra otuz seviyesine kadar düşmesini bekleyebiliriz. otuz seviyesini aşağı yönlü kırarsa arkadaşlar fiyatların daha da düşebileceği yorumunu yapabiliriz. Tabii ki otuzdan geri yukarı dönmesi halinde ya da otuzun altına düştükten sonra tekrardan otuzu yukarı yönlü kırması halinde alım sinyali olarak algılayabiliriz. Yani fiyatların yavaş yavaş yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. Tabii ki tek bir indikatöre dayalı olarak işlem yapmak bizler için yanlış olacaktır. Çünkü arkadaşlar tek bir indikatör ya da herhangi bir indikatör tek başına alım satım pozisyonları belirleyemez. Diğer indikatörlerle destekleyip daha net alım satım pozisyonları üretebiliriz. R S I'yi de kapatıyoruz ve şimdi arkadaşlar M A C D indikatörümüze bakacağız. M A C D'de yine benzer bir şekilde aynı yerlerde kırılımı meydana getiriyor. M A C D'de sadece şu kısımda momentuma bakacak olursak son iki mumda arkadaşlar momentumun düştüğünü görüyoruz. Yani negatif bölgede momentumun düşmesi iyi bir şey. Zaten renklerinden anlayacağımız üzere arkadaşlar daha net kırmızılar momentum yükselmiş. Daha mat olanlar arkadaşlar momentumun düştüğünü bizlere söylüyor. Burada yine yeşilde de aynı şeyi söyleyebiliriz. Momentumun düşmesini normalde iyi olarak yorumluyoruz. Fakat burada diğer indikatörlerimiz de düşüş sinyalinde olduğu için arkadaşlar buradaki momentumun düşmesini tam olarak alım pozisyonu olarak söyleyemeyiz. Yine dediğimiz gibi M A C D şu anda düşüş eğiliminde, düşüşe devam edebileceğini bizlere söylüyor. M A C D'deki alım sinyalimizi de arkadaşlar mavi çizginin turuncu çizgiyi yukarı yönlü kesmesiyle anlayabiliriz. Yine burada göründüğü üzere mavi çizgi turuncu çizgiyi yukarı yönlü keserek arkadaşlar aslında buradaki yeşil momentumunda, pozitif bölgedeki momentumunda yavaş yavaş yükselmesiyle arkadaşlar aslında yükselişe geçebileceğini bizlere söylüyor. M A C D'deki yorumlarımızı da yaptıktan sonra M A C D'yi kapattık ve parabolik S A R indikatörüne bakalım arkadaşlar. Parabolik S A R noktalardan oluşan bir indikatördür ve noktalar arkadaşlar fiyat hareketlerinin üstünde ise düşüşe, düşüş eğilimindedir.
Altında ise yükseliş eğilimindedir. Bunu da böyle yorumlayabiliriz. Şu anda herhangi bir aşağıda nokta görmüyoruz. Yani parabolik S A R indikatörünün arkadaşlar şu anda düşüş eğiliminde olduğunu, yani şu anda düşüşe devam edebileceğini söyleyebiliriz. Parabolik S A R indikatörümüzü de kapatıyoruz. Sıradaki indikatörümüz olan stokastik indikatörümüze bakacağız. Stokastik yaklaşık olarak on dört Haziran civarlarında bir kırılım meydana getirerek düşüş sinyali bizlere veriyor. Yaklaşık olarak yirmi iki Haziran'da ufak bir yükseliş sinyali verse de tekrardan şu an düşüş eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. Zaten aşırı satım bölgesinde yer alması güzel bir şey. Bu bölgede yukarı yönlü kırılımın meydana gelmesiyle tabii ki dediğimiz gibi tek bir indikatörün kırılım yapması arkadaşlar yeterli olmuyor. Diğer indikatörlerle desteklendikten sonra buradaki kırılımın meydana gelmesiyle de stokastik için alım sinyalini yorumlayabiliriz. Stokastiği de kapatarak son olarak arkadaşlar dalga trend gösterge indikatörümüze bakacağız. Bu kısımda da yavaş yavaş aşırı satım bölgesine yaklaştığını görüyoruz. Yani yeşil çizgilere yaklaştığını görüyoruz. Yeşil çizgilere zaten şu anda arkadaşlar yakın olduğu için bu bölgede bir kırılımın meydana gelmesiyle ya da yeşil çizgiler yani aşırı satım bölgesinde arkadaşlar şu bölgelerde kırılımın meydana gelmesiyle beraber yükselişe geçebileceği yorumunu yapabiliriz. Yine bunu da burada söylemiş olalım. Şu anki yorumumuz ise düşüşe devam edeceğidir. Teknik analizdeki yorumlarımızı burada noktalıyoruz arkadaşlar. Şimdi temel analize geçeceğiz. Temel analize Halk Yatırım'ın skor kartı sitesinden başlayacağız arkadaşlar. Burada yine Cemaş Döküm hisse kodunu vesaire görebiliyoruz. Biraz aşağıya indiğimizde burada fiyat kazanç, P D D D ve F D F A V E K oranlarını görebiliriz. Aslında buradaki değerlerin hemen hemen iyi olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan detaylı olarak inceleyeceğiz. Zaten sektörel analize de bakacağız. O yüzden oraya atlıyorum arkadaşlar. Şimdi finansallar kısmına geliyoruz. Net satışlara bakacak olursak dönem bazında aslında net satışlarının geçmişte iyi olduğunu fakat bazı dönemlerde düştüğünü söyleyebiliriz. Ama arkadaşlar son iki dönemde güzel net satış yaptıklarını söyleyebiliriz. Aynı zamanda yıllıklandırılmış olarak yıllık olarak net satışlarına bakacak olursak yaklaşık olarak iki bin on dokuzun başından beri yıllık olarak arkadaşlar net satışlarını arttırmalarını iyi olarak yorumlayabiliriz. Net karlara bakacak olursak son dönemin net karı arkadaşlar seksen sekiz milyon lira, gayet güzel bir net kar. Bir önceki dönem zarar açıklamışlar. Yine zarar açıkladıkları dönemler olmuş. Fakat son bir sene içinde arkadaşlar karlarını güzel bir şekilde arttırdıklarını, sadece bir dönem zarar açıklamışlar tabii ki. Fakat yine iki bin on yediden itibaren bakacak olursak aslında son bir yılı gayet iyi olarak yorumlayabiliriz. Tablomuzu biraz daha sağa kaydırdığımızda burada öz kaynakları, toplam aktiflerini görebiliyoruz. Şimdi toplam aktiflere bakacak olursak yıldan yıla aslında normal seviyelerdeyken son bir sene içinde artırdıklarını, öz kaynakları da aynı şekilde, hatta bazı dönemler arkadaşlar düştüğünü bile görüyoruz. Hemen hemen yarıya kadar, yarı yarıya kadar düştüğünü görebiliyoruz. Fakat yine son bir sene içinde yavaş yavaş öz kaynaklarını da artırdıklarını görebiliyoruz. Öz kaynaklarını artıran şirketlerin gelişen şirketler olduğunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Son bir yıl içinde de gelişen güzel bir şirket olduğunu söyleyebiliriz Cemaş için.
Net borçlarına bakacak olursak net borçları eksi dört yüz on dört. Net borç hesaplaması şöyle yapılıyordu. Uzun ve kısa vadeli borçlardan nakit ve benzerlerini çıkararak buluyorduk arkadaşlar net borçlarını. Yani buradaki eksi değeri yorumlayacak olursak nakit ve benzerlerinin borçlarından fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak dört yüz on dört milyon liralık bir nakit fazlaları olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi tablomuzu sola doğru kaydırarak aşağıya doğru iniyoruz. Karlılık oranlarına bakacak olursak aslında hemen hemen normal düzeylerde olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişte çok istikrarlı bir kar oranları yokmuş. Bazen yirmi dört açıkladıkları oluyormuş ya da eksi açıkladıkları oluyormuş arkadaşlar. Brüt kar marjını son dönemlerde bakacak olursak son dönemlerde gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber net kar marjının da arkadaşlar gayet güzel bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz son döneme göre. Yine bir önceki dönem zarar açıkladıkları için net karlarında da eksi olarak görüyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yine geçmiş dönemlerde aslında yüksek kar açıkladıkları dönemler olmuş. Yakın zamanda iki bin yirmide gördüğümüz gibi iki adet yüzde seksen ve yüzde yüz on ikilik kar açıkladıkları olmuş arkadaşlar. Geçmiş dönemde yine yüzde yüz otuzluk olmuş. Yani brüt kar marjlarında çok istikrarlı bir yükseliş ya da düşüş olduğunu söylememiştik. Aynısı arkadaşlar buradaki net kar için de geçerli. Fakat son bir yıla bakacak olursak yine iyi olarak yorumlayabiliriz aslında net karlarını arttırmalarını. Şimdi buradan da aşağıya doğru iniyoruz. Çarpanlar kısmına indik arkadaşlar. Bu kısımda fiyat kazanç, P D D D, F D F O V E K oranlarına bakacağız. F D F O V E K oranına bakacak olursak çok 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 yüksek değerlerde olduğunu görebiliyoruz. Eski dönemlerde de şu anda da öyle arkadaşlar. Aslında geçmiş dönemlere göre hatta düşük bir seviyede bile olduğunu söyleyebiliriz. P D D D oranının bir seviyelerinde gezmesi gayet güzel bir şey. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, P D D D her şirketin ederidir ve her şirketin ederi birdir. Yani burayı bir olarak alırsak arkadaşlar şirketin eder fiyatı bir nokta otuz birdir. Bunu da burada söylemiş olalım. Burayı da yorumlayacak olursak fiyat kazanç oranı yine geçmiş dönemlerde hemen hemen yüksekken arkadaşlar üç dönemde bu dönem düşmüş, gayet güzel. P D D D oranı aynı şekilde, fiyat kazanç oranı da aslında yüksek olarak yorumlayabiliriz. Fakat bu şirkete bakacak olursak geçmiş dönemlerde yüz seviyelerinde dört yüz seviyelerine kadar çıkması halinde arkadaşlar on sekiz seviyesini çok da yüksek bir seviye olarak yorumlamak yanlış olur diye düşünüyorum. Halk Yatırım'ın skorkart sitesindeki analizlerimizi bitirdik. Şimdi Halk Yatırım'ın kantitatif analizine bakacağız. Burada net satışlarının ve karının arttığını bizlere söylüyor. Net nakitlerinin dört yüz on dört milyon lira olduğunu yine bizlere söylüyor. Bunları bize söylemiştik. Kantitatif analizdeki teknik analiz göstergelerine bakacak olursak arkadaşlar R S I'de bir alım sinyali olduğunu bizlere söylüyor. Fakat kırk beş gün önceki kırılıma göre söylüyor. Yani arkadaşlar şöyle birazcık büyütelim indikatörümüzü ve R S I'yi açalım.
R S I yani şu seviyelerden itibaren söylüyor arkadaşlar sanırım otuz seviyesini kırmasını, yani yukarı yönlü kırmasını. Zaten biz burada yorumlarımızı yapmıştık. O yüzden arkadaşlar fikrimiz oluşması açısından burayı sizlere göstermek istedim. Şimdi biraz daha aşağıya iniyoruz ve burada sektörel analize bakacağız. Sektörel analize bakacak olursak aslında fiyat kazanç ve P D D D oranlarının gayet iyi seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. F D F O V E K oranında ise arkadaşlar sektöre göre yüksek olduğunu söyleyebiliriz hemen hemen. Sektördeki üç şirkete göre yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Fakat sektördeki konumunu gayet iyi olarak yorumlayabiliriz. Kantitatif analizdeki yorumlarımızı da burada noktalıyoruz ve burayı kapattıktan sonra yine geldik grafik ekranımıza. Bu videomuzda sizlere Cemaş Döküm Sanayi'nin hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.